Evet, merhabalar. Şu anda sabah otelimden çıktım. Burada eee feribot terminaline geldim. Helsinki'de. Yarım saat sürmedi. Şöyle gördüğünüz gibi Terminal ikide şöyle bir yerden içeri giriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi Tallinn'e giden feribotlar var. Neredeyse saat başı var. Birkaç firma var. Ben daha önceden internetten rezervasyon yaptığım için Tallinn'den gidiş dönüş uçak bileti değil tabii ki, feribot bileti aldım. Saat on buçukta kalkacak. Şuradan check-in yaptırdım. Gece de döneceğim. Günübirlik bu tur şeklinde Tallink firmasından aldım. Şöyle şuradan self check-in'le biletimi de aldım. On buçukta kalkacak. Feribotumuz yaklaşık Tallinn'e iki saat sürüyor. Gördüğünüz gibi diğer firmalarda var. Değerlendirilebilir. İlla turdan almak zorunda değilsiniz. Gelip buradan da alabilirsiniz. Şöyle normal check-in yerleri, bekleyenler buradan muhtemelen yukarı çıkıp oradan bineceğiz diye düşünüyorum. Şunun gibi bir şeyse muntazam şekilde. Şöyle Tallink firmasının lokallerine gidiyor. Evet. Bakalım. Ee, Helsinki Tallinn arasındaki bu geziyi de yine size ayrı bir şekilde vermeyi düşünüyorum. Şimdilik bir kahvemi içeyim. Feribotta görüşürüz. Evet. Kapıdan giriyoruz şimdi. Check-in yapıp terminalden biniş alanına doğru ilerliyoruz.
Şurada bir tane gidiyor mesela. Şuraya gidelim bakalım. Evet, on otuz. Burası görünüyor. Muhtemelen buradan bineceğiz. Gördüğünüz gibi deniz ya da port diyelim, buz tutmuş gibi. Benim için de ilginç bir deneyim olacak. Şöyle araçlar da şuradan giriyorlar terminale. Feribot süresi yaklaşık iki saat diye geçiyor. Saat başı gece on ikiye kadar bildiğim kadarıyla e, seferler devam ediyor. Ortalama gidiş dönüşte kırk elli euro arası. Evet. Feribot demek istemiyorum. Gemimiz iskeleye yanaşıyor. Tallink Star'la gideceğiz. İlk önce sanırım arabalar binecek. Ondan sonra da biz şuradan boarding yapacağız.
Evet. Geliyoruz. Evet, deniz buz tutmuş, görüyorsunuz. Evet, burada business class.
Joo joo. Se oli...
Bak.
Mä otin sen kassista kerran pois töissä, töissä pöydällä.
Şöyle çıkıyoruz.
Se on tässä muuten se.
Evet, içinde kafeler var. Yani fiyatlar da dışarıya göre bir tık fazla gibi. Ama çok da değil. Bura market.
Burada yemek yiyiliyormuş. Burası da yine pub, pub, Burger King yeri. Altına oturma yerleri. Şöyle rastgele çıkıyoruz. Bildiğimizden değil. Şurada gösteriyor zaten. Burada dokuzuncu kat muhtemelen. Oturma yerleri var burada. Yok, bura onuncu katmış. Kabinler var. Sigara içme alanları var. Evet, burası özel bir yer. Şimdi ben de öyle bir numara yok anladığım kadarıyla. Şuraya da sadece şaka maka onuncu kata gelmişiz. Bir aşağı inelim. Oturma yerleri burası. Kiralanan dolaplar var. Şöyle deniz kenarında bir yere oturalım. Bu kafe ne kadar? Kafe latte dört yetmiş. Kafe latte alabiliriz aslında. Evet. Oturma yerlerine oturdum. dokuzuncu katta burası. Şöyle çok kalabalık değil. Şöyle gördüğünüz gibi. İçeride Burger King'den tutun bir sürü fast food, işte Starbucks kahve yerleri, publar mevcut. Gördüğünüz gibi denizi buz tutmuş. Evet, limandan çıkmamız yaklaşık on beş dakika sonra bu şekilde buzlu olan deniz normal denize dönüşmekte.
Evet, sınır burası. Evet. Böyle e, feribot içinde giderken şöyle servisler de var. Çay kahve servisi. iki üç euroya böyle çay kahve, chips gibi şeyler alabiliyorsunuz. Eğer gezmek istemiyorsanız geminin birçok noktasında zaten kafeler var. Yemek yerleri var. Burger King var. O yüzden ilginç şekilde servis var. Ama ücretli tabii ki. Evet. Şöyle dolaplar var. Şurada da bayan erkek yerleri var. Evet, burada pub ve bahçe mevcut. Şöyle oyunlar da var. Şöyle bir bahçeye çıkalım. Evet, bahçede fazla serin değil. Burada gördüğünüz gibi ısıtma sistemi. Evet, buradan ne kadar hızlı gittiğimizi anlayabiliyoruz. Şu şekilde.
Ne kadar hızlı gittiğimizi anlayabiliyoruz. Şöyle birkaç ada var yaklaşırken onların yanından geçiyoruz. Evet, artık Helsinki görünüyor. Burada gördüğüm kadarıyla sigara içilmiyor. Kapalı çünkü. Kış bahçesi şeklinde. Şöyle buradan çıkalım. Evet. Gördüğünüz gibi burası da pub. Fiyatlar da şöyle. Şu şekilde dinlenme kabinleri de var. Evet, buradan inme yerleri, asansörler. Burası dokuzuncu kat bu arada. Daha önceden söylemiştim. Böyle. Herkes şansını deneyebilir. Şöyle karşı tarafa gidelim. Burada da bir bar var. Evet, şuradan da iniş yerleri, dinlenme yerleri, tuvaletler. Burası da yine lokanta tarzı fast food zincirleri. Şöyle dinlenme yerleri mevcut. Açık büfe. Buraları görmüştük.
Ortalama dört beş euro ile başlıyor. Alıp şuradan ödüyorsunuz. Buralar alakart restoran. Sanırım öyle girip çekemeyiz. Buradan da yine merdivenler var. Ve asansör, buradan inebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde insanları ağırlıyorlar. Yolculuk güzel geçiyor böylece. Öyle. Fiyat açısı, bilgisi açısından Pringles'lar üç euro, çikolatalar on beş euro, içecekler beş euro, biralar beş euro, süt iki euro, sandviçler beş altı euro. Şu şekilde. Salata tabakları var on iki eurodan, on üç eurodan salata tabakları da mevcut. Öyle beş altı euroya tatlılar var. Cheesecake, güzel şeyler var. Şöyle çıkıyoruz. Burger King tarafına geçelim. Menülere bakalım. Yani çok zorda kalmadıkça yurt dışında Burger King yemeye çalışıyorum. Zaten lokal lezzetler peşinde geziyoruz biliyorsunuz. Mesela fiyatlara bakarsak şurada. Ha, şöyle gördüğünüz gibi on, on bir eurodan başlayıp on dört euroya kadar fiyatlar menü şeklinde mevcut. Burası da aldığınız yer sipariş verdikten sonra. Evet, iki saat sonra şu anda Tallinn limanına vardık. Çıkış için bekliyoruz. Bu arada çıkış ve girişler sekizinci kattan arkadaşlar. Alt katlar araçlar için park yerleri. Öyle benim gibi yanlışlıkla üçüncü kata inip kamyonlarla karşılaşmayın.
Oradan da park edenler yukarı çıkıyorlar muhtemelen. Sonra tekrar oraya gidiyorlar. O yüzden sekizinci katta giriş çıkışlar. onuncu katta da oturma yerleri ve böyle her katta da aslında dinlenme yerleri mevcut. Güzel, hızlı zaman hızlı geçti. Şarj yerleri, televizyonlar, dinlenme yerleri. Gayet güzel otel konforunda düşünülmüş. Fiyat olarak da ona göre uygun tabii ki. Güzel bir yolculuk oldu. Yine yaklaşık dokuz on saat sonra tekrar gece döneceğim. Yani yaklaşık dokuz saat Tallinn'i keşfetmeye çalışacağız. Siz de muhakkak Helsinki gelmişken ya da Tallinn'e gelmişken ikisi arasında bir gününüzü ayırmanızı öneririm. Şu anda çıkıyoruz. Tallinn'e geldik. Gördüğünüz gibi limana çok yakın Tallinn şehir merkezi. Özellikle Old Town denilen yer. Yürüyerek gezmeyi düşünüyorum bugün de. Şöyle direkt şehir merkezine geçmeyi düşünüyorum. Şöyle aradan çıkayım. Evet arkadaşlar, kırk altıncı ülkem Tallinn'e hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Helsinki'den cruise gemileriyle olmasa da büyük feribotlarla geldik. Güzel bir yolculuktu. Gemi için zaten ayrı bir videosu var. İzleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi orası otobüs durağı. Aynı zamanda Flixbus da buradan çalıştığını görmek güzel. Flixbus'ta biliyorsunuz buradan Avrupa'nın herhangi bir yerine daha erken arasına uygun fiyatlarla gitme şansınız mevcut. Bunun gibi birkaç firma var tabi. Reklam yok. En çok kullandığım fi-, firma olduğu için. Şöyle şahsım, şahsi fikrim, e, Helsinki'ye göre Tallinn daha güzel, daha şirin bir yer, daha torlu toplu. İşte bir Avrupa şehrinde Old Town varsa arası güzeldir arkadaşlar. Oranın etrafından ayrılmayacaksınız ama Helsinki'de o yok. Helsinki, Oslo, Stockholm gibi Kuzey Avrupa ülkelerinde çok o tarzda eski yerleşimler yok. Genelde dağınık veya yeni yerleşimler.
Ha, favorim hangisi derseniz, birinci favorim Oslo. Oslo'ya yine bir Mayıs ayı gitmiştim. Ee, Kopenhag. Kopenhag'a Mart ayında yine gitmiştim. Aynı zamanda Stockholm'a da yine Kasım Kasım gibi gitmiştim diye biliyorum. Buraya da Mart ayında gelmiş oldum. Genelde soğuk zamanlara denk geldim ama Oslo'ya Mayıs ayında gitmeme rağmen orası da soğuktu. Şu anda benim için Oslo ve Kopenhag e, bir adım önde. Helsinki ve Stockholm'e göre. Bakalım Tallinn ilk beşe girecek mi Kuzey Avrupa ülkelerinden? Şöyle kalabalığı takip ediyoruz. Aynı zamanda Eskişehir'e doğru yolculuğumuzu yapacağız. Orada görüşürüz. Evet, yol üstünde Mutika diye bir alışveriş merkezi. Mutika diye bir alışveriş merkezine geldim. Burası da limana çok yakın. Yürüyerek beş dakika. Dönüşlerde önceden uğramak gerekebilir. Benim de feribotum geç saatlerde. Muhtemelen burada ona kadar açıkmış. Bu arada şöyle bir soğuk algınlığı için bir şeyler var mı bir bakalım. Birazcık nezle türü bir şey oldum. Evet, A V M'nin içi bu şekilde. H M var. Fehman var. Baden var. Taco Fashion. Crop. Sushici. Temperatur. Tampura Konseyi. Evet, diğer kapısına çıktık. Burayı akşam gezeceğiz.